Hepinize merhaba arkadaşlar. FarBur kanalına hoş geldiniz. Bugün tek başıma video çekiyorum. Bugün draftta ters pozisyon yapacağız. Yani şöyle düşünün. Kalecileri forvete koyacağız gibi. Zaten çok iyi oynamıyorum. Bir de bu şekilde ne yapacağız bilemedim. Ama oyunun son dönemlerinde olduğumuz için belki böyle hızlı kartlar falan. Yani kaleci sıkıntı olacak sadece de tam öyle şey değil. Anlayacaksınız herhalde. Mostova'yı aldık. Çöp zaten. 7 veya şey pozisyon oturdu. Güzel kartlar ver. Suarez güzel. Ama bu elemanı forvette oynatamayacağız. Şey de yapmak istemiyorum arkadaşlar. Yani böyle atıyorum Suarez'i orta sahaya atmak falan daha kolay olur. Çünkü o Ronaldinho. Şimdi daha iyi kartı var ama iki play style'lı Oğuz Aydın daha mı iyi olur sanki ya? Aa, adam Ronaldinho kanka. Yani ya belki bazılarınız kızabilir ama Ronaldinho Ronaldinho'dur. Oha! Baba nerede oynayacak Messi ya? Abi bir şey yapıyoruz diye gelen drafta bak yani. Buradan rol aldık. Atak yalnız Solanke dışında bayağı iyi oldu. Dest iyidir herhalde. Yani Futis, Mutis bir şeyler. STV. Yalnız rekor mekor kırar mıyız? Rating rekor böyle gidersek pek zor gözükmüyor yani. Oha oğlum. Sadece 3 tane kötü oyuncu var. Öbürleri çok yüksek yani. Vallahi hiç bozmadı. Şu an hangisi daha hızlıydı bakmadık. Neyse rezervlere döndük. Buradan Reyten'in iyi kartı falan var. Marta'nın Futiz'i vardı. Şunu ablaya aldık. Bunun sanki iyi kartı yok gibi. Buradan oğlum nerede oynuyor? Sağ kanat Messi forvete atacağız bunu şöyle. Oğlum şaka maka rekor kırar mıyız lan? Çok iyi kadro oldu. Kimya şey yap. Oha! Ne oluyor lan? Şuş yani draftlar bozulmuş abi. Hamşik oynuyor mu Cem? Atalım şimdilik ama pek oynatasım gelmedi. İnşallah daha iyisini çekeriz. Ne oynayan yok. Reece James'i aldık ama oynayamayacak ya. Yani sanki Hakim daha iyi gibi. Bilmiyorum tam da yani öyle geldi. Abi ne oluyor? Ronaldinho Reis kusura bakma ama yani öyle, hayatımda hiç böyle bir kadro görmedim yani.
Rui Costa yine fena değil yani. Marchisio şimdilik oynasın bence CM'de. Yani Hamşik oyun. 96 yaptık. Şu an tek ihtiyacımız olan şey kimya. Fernandes kimya alıyor kendinden. Gel gel koçum. Joan Garcia ha. Hakimi'nin kötü kimyası var. Reece James koysak düzelir mi orada? Düzeldi vallahi. Oğlum iki kimyaya ihtiyacımız var. 196 yapabiliriz. Harbi yapabiliriz. Haydi be oğlum. Oh! Abi Thuram. Ne oluyor? Bu ne? 33. 196. Kolaydı oğlum. 97 gelmez değil mi? O kadar da olmaz ya. Yani yedekler bayağı düşük oldu da. Kadro 3. Oy. Bence Van der Sar'a atarız abi kale. Oha oğlum. Harbi şeyde kötü oyuncu yok. 2.99 falan var. Rastgele birini seçelim. Şu dayım gelsin. Musiala falan neler neler. Şimdi kadroyu ayarlayacağız. Abi ters draft yaptığımda gelen kadroya bak. Şu kadroyu nasıl kıyacağım ben değiştirmeye her şeyi ya. Şu kadroyla oynasak rahat yapılır yani 4 falan. Ama bir yere de sıralayalım 90 falan olmaz değil mi lan? O kadar da şey değil yani. Böyle şöyle. İyi. O kadar da olmadı ama 196 yapan var mı bilmiyorum ama rekor galiba yani. Ama şimdi gidiyor bu rekor. Şu hızlara göre yapalım bence. Leticia 90 koşuyor. Thuram 90. Bak 65 şutu falan var ama. Reece James'i bence forvete atalım. 86 şut iyi yani. Defansta şu eleman alır bence bu şey zaten. De, fiziği falan iyi. Bunu sağ beke attık. Şimdi Thuram hangi ayaklıymış bu? Right foot diyor. Bunu sola attık o zaman. Bak asıl sıkıntı bu abla işte. Bunu mecbur orta sahaya atacağız çünkü bu abla defansa hiçbir şey yapamaz. Suarez CM oynasın. Musiala'yı forvet atmak ayıp mı olur ya? Yani şöyle sonuçta mevkisi dışı. Musiala'yı forvete attım. Messi baba CM olsun. Dest'i bence dur, uzun boylu bakmalıyız şimdi burada. 5 tek diyor. Oğlum İngilizce diye nasıl anlayacağız ki? 6 5 6 6 6 4 6 4.
Şunlar kaç acaba? Sanki şeyi atabiliriz gibi. Şu Esteve en uzunlardan. Esteve'yi kaleye attık. Şimdi Owen kendi mevkisinde kaldı. Letizia kendi mevkisinde. Şöyle yapalım. Kanada Letizia'yı değil de şey koymak istiyorum. Hakimi'yi koyalım o kanada şuraya. 3 kimya mı? Kim kimya alıyor lan? Ha, Dest'i unuttuk. Beke de şeye atalım. Owen'ı atalım. Stoper'e Messi'yi koyalım. Orta sahada da Dest olsun gibi. Böyle Ronaldinho orta saha sanki böyle daha iyi gibi ya. Sıfır kimya. Güzel. Ya abi şu kadroya harbi kıyamadım. Yani bilmiyorum. Neyse o zaman maça girelim. Bu arada hem kötü oynuyorum. Şu kadronun normal, yani normal mevkilerinde oynasam 3 veya 4 rahat yaparım. Ama bu mevkide kaç olacak, nasıl olacak bilmiyorum. Yani ilk maçtan da gidebiliriz. Ama 2.99 falan bayağı şey kadro oldu yani. Bu arada arkadaşlar 196 yapan var mı? Beni bilgilendirirseniz sevinirim. Yani çok draft oynamadığım için öyle çok o işleri bir dakika. Van der Sar'ı unuttuk mu biz? Niye o şeyi gösterdi? Yok. İyi tamam. Bak Ronaldinho ya Hakimi kanat hile gibi mi oldu ya? Bilmiyorum ki. Bayağı iyi kanat. Yok abi bu adamı kanata koymayalım çünkü harbi hile olur. Letizia'yı kanata koydum. Hakimi'yi orta sahaya atacağım. Çünkü adam bek yani Kanada'da çıkar 88 şutu falan var. Yine iyi yani. O yüzden böyle daha iyi. Yani beni bilgilendirirseniz sevinirim. Ben görmedim şahsen. Çok draft oynayan bir değilim ama bilmiyorum. Messi de yani her draftta geliyor mudur, nadir midir bilmiyorum o da. Hadi iyi maçlar dileyelim. Bakalım nasıl olacak. Sadece defanstan sıkıntılıyız bak. Atak bir şekilde atarız. Ama defansımız sıkıntı. Rakibimizin kadrosuna bakalım bakalım. Martinez. Yani kadrosu kötü. Bizim kadro çok daha iyi ama bizim kadroda mevki dışılar. O yüzden bakalım ne yapacağız. Hemp. Hemp de orta saha bilmiyorum. Hakimi'ye. Hakimi'den orta saha olur lan aslında. Musi. Reece James. Bu da mı hile oldu ya sanki onu buraya koyma. Musi Musi. Ah. Harbi gol olabilir de. Şöyle bir Dikkat dostlar. Defansta Messi. Bu adam neyin nesi? 99. Ver kanadı oğlum. Leticia. Bu ablam da hızı kaç bilmiyorum da koşmaz herhalde. Reece James forvette fena olmayabilir yani. Hızlıdır diye düşünüyorum. Thuram da kanatta şut dışında iyi olacak. O da hızlı koşuyor. Kartı. Ama neler yapacağız yani. Orası nafile. Ben de çok iyi oynamıyorum bu arada arkadaşlar, dediğim gibi yani. Anlamışsınızdır zaten. Ama elimden geleni yapacağım. Hele ters pozisyonda biraz zor olacak ama. Adam da iyi oynamıyor yani. Daha şey yapamadı çok. Bu atak tehlikeli işte bu atak. Suarez. Az Messi Suarez defansı yer adamlar yer. Abo Suarez be. Harbi oğlum şu an stoperler yani çok bir şey kaçırmadı. Zaten çok bir tehdit de gelmedi de olsun yani. Şöyle verdik. Musiala, Reece James. Koş lan Leticia ablam. Koşamıyor işte bak. Onu kanada koymak şöyle. Hakimi kanada koysak rahatça koşacaktı falan. Şey olacaktı yani. Hile gibi olacaktı. O yüzden böyle yaptım. Belki Reece James forvet'te böyle çok OP olursa onu da değiştirebilirim sonraki maç. Yani tabii sonraki maç çıkarsak. Orası da kesin değil yani. Bu arada adam da benim stoperler baya kötü olmasına rağmen çok oynayamıyor gibi yani. Suarez be. Ha, tek üzüldüğüm şey 196 falan yaptık ve oynayamayacağız o kartlarla güzel güzel. Böyle saçma sapan bir challenge yapmamız gerekiyor. Ha. Ver oğlum. Ver. Vur. Musiala. 1-0. Belki Musiala'yı da çıkarabilirim forvetten. Çünkü sert şutu falan, yerden sert şutu falan var. Bilmiyorum işte, çok OP olursa onları değiştireceğim sonraki maç. Çıkarsak inşallah. O 2 veya 3. Maça kadar çıksak gene benim için bu kadroyla bir başarı yani. Çünkü mevkiler abo oha. Ne yaptı lan o? Görmedim bile. Messi baba verdi. He.
Biraz ayıp ediyorum teknik şey kullanarak da başka türlü geçemeyiz yani bu şeylerle adamları. 2-0 Musi Musi. Harbi bu adam forvette olmaz abi, çok güçlü oldu yani. Bunu değiştirmeliyiz. Baksana 2 gol rahatça attı teknik driblingi sayesinde. Yani bu ikili var ya, dağıtır milleti, dağıtır. Musi Musi 3-3. Ünlemli. Harbi yerden sert şut bilmiyorum. Bir tık OP bir şey yani. İkinci yarıda fena bir comeback geçirmezlerse bize gerçekten iyi gidiyoruz şu an. Ama yaşadım yani onu offside. Nasıl? Nasıl değil lan? Abi neyse bir şey demeyeceğim. Hangi? Kesin şu Luis Fernandez midir nedir bozdu offside'ı da. Oy Esteve. Reisim kaleci olmak için doğmuş be. Bir kurtarış yaptı diye öyle bir övdüm ki adam zaten. Ya, bokunu çıkaracağız bu maçta, teknik driblingi yapacak bir şey yok çünkü. Lionel. Oğlum harbi iyi defans yapıyoruz yani. O kadar şey vermiyor. Sadece pozisyon alamadıkları için bariz offside'ları falan bozuyorlar. Onun dışında çok sıkıntıları yok yani. Leticia bu. Ablam. Ablam verdi reis. Zugo denemesi ama geç kaldık. Owen. Owen da ilk defa topla buluştu. Ya o kadar iyi kadromuz var ki Owen falan yok oldu bu kadronun içinde. Speed boost. Şaka mısın? Şaka mısın? Ah be. Kötü vurduk. Şut. Hem baba. Şuradan vursak gol olur mu? Olmaz. Çok bokunu çıkardık yerden sen. Abo Messi bir hata. Rooney. Hempe bak be. Hiçbir şey yapmadı adam. Kendi elleriyle hediye etti de topu bize. Bak Messi'den büyük hata. Esteve ama seken top. Yalnız Esteve hiç fena performans sergilemiyor. Yani yine iyi bir kaleci değil de mesela Van der Sar oynasa orada çatır çatır tutardı ama işte ilk yarı 3-2 sıkıntılı skor, bir şekilde gol atmamız lazım. En azından 4-2 5-2 biz rahatlatır yani. Böyle bir tık stresliyiz.
Haydi bakalım. Musiala. Kimi? Lilianlardan bir Turam. Hem. Hii. Abo. Bravo. Bravo, al onu. Tamam. Musi. O ne o? Ha, ne? O kadar saçma bir an yok. Şu an adamın içinden geçti top. Michael Owen da değişik bir şey yaptı orada ama. Lilian. Musi. Çevir Hakimi'ye. Hakimi. Buraların hakimi o. Reece James. Musiala. Hadi oğlum. Bir teknikle içeri, başka türlü giremeyeceğiz çünkü. Korner olsun. Kornerleri kim kullanacak? Messi kullansın. Lilian. Nasıl? Nasıl? Koşun geriye. Stopere korner kullandırtmak da biraz saçma oldu da başka kornercimiz ya belki Musiala'ya kullandırtabilirim sonrakinde. Ama geriye koştu yani dayım. Owen. Dikkat dostum. Bravo. Hakimiye bak. Bak bu adam bu yüzden forvet koyma. Adam dümdüz yürüyerek 3 kişi geçti az önce. Bu adamı kanada koysak sikerdim. Abi kaleci Esteve miydi neydi? O olunca yapacak bir şey olmuyor yani. Van der Sar olsa orada çok farklı şeyler olabilirdi şu an. Ama yok işte. Musiala bravo. Reece James ver pasını. Vur lan. O ne biçim şut? Abi bu yüzden şeyleri oynatmamak lazım işte. Yani mevkisinde olmadığını belli ediyor abla. Kaç şutu vardı acaba? Hii. Suarez büyük hata. Kal oğlum karşısında. Abi şuradan maçı veriyoruz ya. Neyse. Gerçekten trajik oldu. Abi yapmayın ya. Kalecimiz çok sıkıntı abi. Defans iyi falan demiştim de en başta çok sıkıntı yani defans. Yapamıyoruz defans o adamlarla. Olmuyor.
Bravo. Vur yerden. Ah be. Biraz da normal vurmak lazım. Hep böyle yerden olmuyor. Al onu Messi. Bravo. Abo Hakimi. Bravo tamam. Ya abi kay. Bir şey yap. Bilmiyorum. Ne yapacağız? Oh, defans olmuyor yani. Elimden geleni yapıyorum ama olmuyor. Messi etrafta geziyor. Estevez desen zaten neler neler yapıyor yani. Diyecek bir şey yok abi. Abi ama abi, yerden nerede tutma be. Açıyı da veriyoruz. Olmuyor. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Kaleye gelen her topu yiyoruz. Kay bir şey. Hayır. Ya abi. Amına koyayım ya. Gerizekalıyım ben ya. Nasıl kurtaracağız penaltıyı? Sola inandım oğlum. Abi. Yok böyle bir kaleci ya. Yok böyle bir kaleci. Üstüne gelen toptan kaçıyor. Oh. Arkadaşlar maceramız galiba ilk maçtan bitiyor. Böyle beklememiştim. Başta çok iyi başlamıştık ama adam güzel bir comeback attı. Tabii kaleciden de o beklenir yani. Çok bir şey beklemiyorduk. Reece James hemen. İki gol atılabilir ama iyi oynamak lazım. Yemememiz lazım mesela. Bravo. Musi. Musi gir içeri. Girdin. Abi bir daha niye çekiyorsun ki? Neler oluyor yani? Kunde ışınlanıyor bir anda Musiala'nın olduğu yer. Abo. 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 Çok çabuk kaçırıyorsun. Allah'ım. Ah, korktum lan. Vallahi adam da bayağı şanssız çıktı. Ama kazanıyor maç sonuçta. Şöyle bir şansı oldu. Böyle bir rakip denk geldi karşısına. Yani şey oyna challenge yapan bir rakip denk geldi. Challenge yapmasak ve bu kadroyla normal oynasam bu adamın ağzına sıçardık vallahi. Bu defanstan kaybettik. Yani atakta yine gol bulabildik. 4 tane bulduk. Musiala ve Reece James. Güzel oldu da. Of, bu pas ne ya? Yani ama defanstan çok yedik. Kaleci yine Messi falan idare etti de kaleci yani kaleci kaleci olmalı abi. Oraya başkasını koyunca böyle oluyor. Çok kötü oldu yani.
Teknikle geçeceğim artık. Pasması yok. Musiala oyunun başında şu golleri rahat rahat atıyordu yani ilk yarıda. Şimdi ne olduysa, bu arada Luis Fernandez de iyi performans sergiledi. Yani oradan çok top geçmedi. Sadece Suarez de iyiydi. Sadece Messi kötüydü. O da fiziğinden falan yani. Geçemiyoruz, yok. Pozisyon alamıyor adamlar. Vur. Oğlum bir golle kaybediyoruz yani. İyi maçtı. O hatalar olmasaydı, kalecimiz düzgün olsaydı harbi yenerdik bu adamı. Full kaleciden kaybettik. Gerçekten. Ne ödülleri açalım. Birinci seviye ödülleri. %96 yaptığımız draft da boşa gitti ve saçma bir challenge için. Vallahi ona üzülüyorum ya. Of of. Açıl lan sen de. Serverlar da gittiyse ben de gideyim o zaman. Serverlara boktan ödülleri beklemeyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.